Merhaba Dedikodu Kazanı takipçileri. Bugün sizler için ünlülerin güzellik ve cilt bakım sırlarını derledik. Videoyu izlemeye başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Hande Erçel'in cilt bakım tüyolarından biraz bahsedelim. Yoğun set temposunda bile sağlıklı ve parlak bir cilde sahip olan Hande Erçel, cilt bakım rutinini bir röportajında anlatmış aslında. Güzel oyuncu o sebzeleri pek sevmediğini, aslında beslenme rutininde daha çok meyve ve tatlı tükettiğini, bunun dengesini de günde çok fazla su içerek sağlamaya çalıştığını söylüyor. Cildi içinde her gün cildini çok derinlemesine temizliyormuş ünlü oyuncu. Çünkü çok yoğun set tempolarında olduğu için ve sürekli bir makyaj halinde. Hande bildiğiniz üzere dizi ve film projeleri haricinde çok fazla markayla da çalışıyor. Çekimlere, dergi çekimlerine, marka çekimlerine, işbirlikleri çekimlerine falan gidiyor. Hande'de yoğun bir makyaj temposu da var. Ünlü oyuncu aslında o setteki makyajın cilde zarar vermediğini, bunun püf noktasının cildi gerçekten çok iyi temizlemek olduğunu söylüyor. Ve nemlendiricisini elinden düşürmediğini ifade ediyor. Hande Erçel'in güzellik tüyolarının içinde bol su tüketimi, nemlendirici ve güneş koruyucudan bahsedebiliriz. Ünlü oyuncu bu üç rutini asla ve asla aksatmıyor. Biraz daha Serenay Sarıkaya güzelliğinden ve cilt rutininden bahsedelim. Evet, yani uzun bir dönemin en popüler isimlerinden biri Serenay Sarıkaya. Zira yaptığı projeler olsun, özel hayatı olsun sık sık gündeme geliyor Serenay Sarıkaya ve bunların hariciyle de güzelliğiyle sürekli dikkat çekiyor zaten. Girdiği her ortamda Serenay Sarıkaya parlıyor. Ve ünlü oyuncunun çok sağlıklı bir cildi var. Rutinini merak ediyorduk biz de ve biraz araştırdık. Ve ünlü oyuncuyla ilgili şunu öğrendik ki Serenay Sarıkaya güneş koruyucu ürünleri olmadan dışarı çıkmıyormuş arkadaşlar. Güneş ışınlarının cilde çok zarar verdiğini düşünüyor ünlü oyuncu ki öyle. Doktorlar biliyorsunuz. Cilt doktorları bundan sık sık bahsederler ve ünlü oyuncu buna çok dikkat ediyor. Bol bol su tüketiyor ve güneş koruyucu ürünlere ağırlık veriyor. Çantasında muhakkak bir güneş koruyucusu olurmuş ve yüzüne gün içerisinde birkaç defa tekrarlarmış o rutini. Onun haricinde nemlendiricisini falan da Serenay Hanım'ın yanından ayırmadığı söyleniyor. Biz de Serenay Sarıkaya'nın parlayan cildini çok beğeniyoruz. Makyajsız hallerini de sık sık paylaşan ünlü oyuncu binlerce beğeni ve yorum alıyor. Bence hak ediyor da. Peki sizin de çantamda olmazsa olmaz dediğiniz cilt bakım ürünü nedir? Yorumlarda bizimle paylaşın. Demet Özdemir'in güzellik sırlarına bir bakalım. Demet Özdemir sadece oyunculuğuyla değil aynı zamanda doğal güzelliğiyle de dikkat çeken isimlerden biri. Son zamanlarda verdiği bir röportajda cilt bakımını nasıl gerçekleştirdiğini anlatıyor ünlü oyuncu. Özdemir'in kuralı pahalı ürünler yerine eczane onaylı ve cilt doktorları tarafından önerilen kremler oluyormuş genellikle arkadaşlar. Güzel oyuncu cilt bakımını daha böyle doktor tavsiyeleri üzerine yapmayı daha değerli buluyor.
Aynı zamanda beslenmesine ve su tüketimine de oldukça dikkat ettiğini belirtiyor. Yani Demet Özdemir'in o parlayan güzel güzel pırıl pırıl cildinin sırrı hem doktor tavsiyesi ürünler hem cilt temizliği. Bunun da altını güzellikle çiziyor ünlü oyuncu, cildini çok dikkatli temizlediğini, gerekmedikçe çok makyajdan kaçıldığını belirtiyor. Günlük hayatında çok makyaj tercih etmediğini ifade ediyor. Ve bol bol da su tükettiğinin altını çizmiş ünlü oyuncu. Peki sizin cilt bakım rutinleriniz neler? Videonun altına bizimle paylaşmayı unutmayın. Evet Dedikodu Kazanı takipçileri, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.